Evet gençler, bugün sizlerle birlikte temel kimya dersimizde hacim, hacim ölçüm araçları ve hacim ölçümünün nasıl yapıldığını işleyeceğiz. Hoş geldiniz tekrardan. Çocuklar, hacim dediğimiz şey maddenin ortak özelliklerinden bir diğeri. İlk işlediğimiz kütleydi. Burada da hacimi konuşacağız. Maddelerin boşlukta kapladığı yere hacim denir çocuklar. Büyük V harfiyle gösterilir ve maddenin fiziksel haline göre biz hacim ölçüm yöntemlerini değiştiriyoruz. Katı, sıvı ve gazla hacim ölçümü birazcık daha değişiyor çocuklar. Yine hacimin bir birimi var. Onu nasıl ifade edeceğiz? Uluslararası birim sisteminde yani SI sisteminde hacim birimi olarak bir kenarı 1 metre olan bir küpün hacmi tanımlanmış. Ne demek çocuklar? Şöyle bir bakın. Normalde bir küpün hacmini bulurken V eşittir A küp deriz. Yani her bir ayrıtının uzunluğu A çarpı A çarpı A. İşte uluslararası birim sistemi bu A'ların her birisine 1 metre demiş ve demiş ki V eşittir A küpse 1 metre çarpı, yani şu şekilde olacak. V eşittir A çarpı A çarpı A'dan A küp oldu. Uluslararası birim sisteminde 1 metre olarak alırsam her bir A'yı V eşittir 1 metre çarpı 1 metre çarpı 1 metreden V eşittir 1 metre küp olarak kabul edilir çocuklar. Birim hacim olarak adlandırıyoruz biz bunu ve bunu kabul ediyoruz. Geri kalan birimleri de buna göre hesaplıyoruz. Çocuklar, her ölçü biriminde olduğu gibi hacim ölçü biriminin de alt ve üst katları var. Temel olarak aldığımızın metreküp olduğunu söylemiştik. Burada şöyle bir fark var. Yani kütle birimlerindeki merdivenden biraz farklı olarak. Çocuklar, burada her bir basamakta ben inerken sadece her basamakta inerken 1000'le çarpıyorum. Her basamakta çıkarken 1000'e bölüyorum. Yine mantığım aynı. Çıkarken yorulurum. O yüzden yüklerimden kurtuluyorum. 1000'e bölmek demek sıfırları atmak demek. İnerken yüklerimi alabilirim üstüme. 1000'le çarpmak demek her bir basamakta sıfır eklemek demek. SI birim sistemine göre kilometre küp, hektometre küp, dekametre küp, metre küp gibi birimler var. İnceleyecek olursak bir tanesini, örneğin işte 1 hektometre küp kaç metre küptür diye soruyorum. Hemen ne yapacağız çocuklar? Şöyle geleceğiz. Diyeceğiz ki ben neredeyim şu anda? Hektometre küp buradayım ve metre küpe kaç basamak ineceğim? 1, 2 basamak ineceğim. Her basamakta 1000'le çarpacağım. Çarpı 1000 diyeceğim. Her basamakta. 2 basamak indiğime göre 1 hektometre küpün kaç metreküpe eşit olduğunu buluyorum. 1 çarpı 1000 çarpı 1000. Yani 1'in yanına her basamaktaki sıfır sayısı ekleyeceğim. 1 çarpı 10 üzeri 6'ya eşit olur. Böylelikle çocuklar. Yani 1 hektometre küp 1 çarpı 10 üzeri 6 metreküpe eşit oluyor. Peki mesela 1 desimetre küp kaç metreküpe eşit oluyor? Yine mantığım aynı olacak. Geliyorum çocuklar, merdivenime bakıyorum. Ben neredeyim? Desimetre küp buradayım. Bir basamak yukarı mı çıkacağım, aşağı mı ineceğim? Yukarı çıkacağım. Bir basamak yukarı çıkmak demek her basamakta 1000'e bölmek demek. 1000'e bölmek ne demekti? Sıfırlarımı sola kaydırmak demekti. 1 bölü 1000 diyorum. Yani 0,001 metreküp olur çocuklar. Bu şekilde merdivenden faydalanarak ölçü birimleri arasında geçiş sağlayabilirsiniz. Çocuklar 1 metreküp çok büyük bir hacim. Örneğin 1 metreküp hacmi yaklaşık olarak 1 ton suya denk geliyor. Çok büyük hacimdeki maddeler için evet metreküpü kullanabiliriz. Ama biz günlük hayatımızda metreküp yerine litre dediğimiz bir kavramdan söz edeceğiz çocuklar. Bu kavramda işte 1 litre süt duymuşsunuzdur daha öncesinde. Büyük L harfiyle kısaltılıyor ve 1 metreküp 1000 litreye eşit çocuklar. Litre SI içinde geçmese de metrik sistemle uyumlu bir birim sistemi. O yüzden de SI birimlerinin yanında kullanılması genel bir kabul olarak görüyor. Ve sıvı ve gazlarda biz litre, litrenin as ve üst katları olan dekalitre, hektolitre, kilolitre, desilitre gibi kavramları kullanıyoruz. Aynı kütle birimlerinde olduğu gibi burada da bir merdivenimiz var. Ama burada herhangi bir şeyin kübünden söz etmediğimiz için bine bölüp ya da binle çarpmıyoruz merdivenlerden inerken. Yine merdivenden inerken her basamakta çarpı 10, merdivenden çıkarken her basamakta bölü 10 yapıyorum. Aynı kilogram yani kütle birim çevirmeleri gibi. Örneğin 1 mililitre kaç litre ona bakalım. 1 mililitre. Bakın ben buradayım. Kaç basamak yukarı çıkacağım? 1, 2, 3. Çıkarken her basamakta 10'a bölmek demek. 3 basamağım var. Yani 1000'e böleceğim demek. 1 litre 1000 mililitreye eşit oluyor çocuklar böylelikle. Tersten düşünürsek eğer 1 mililitre, 1 litrenin 1 desimetre küp olduğunu bilin. Litre ile desimetre küp arasındaki geçiş bu şekilde oluyor. 1 mililitrenin 1 santimetre küpe eşit olduğunu da bilmeniz size kolaylıklar sağlayacak çocuklar. Birkaç tane basit çevirme örneğiyle daha iyi anlayacağınıza eminim. Birkaç tane örnekle anlamaya çalışalım. Bir şişede bulunan 583 mililitre kaç litredir diye sormuş. Az önceki bizim çizdiğimiz merdivende 1 litrenin 1 litrenin 1000 mililitreye eşit olduğunu söylemiştik. 1 litre 1000 mililitre ise basit bir oran orantı koruyorum. X litre 583 mililitredir dedim. 583 mililitredir dedim. Aynen bu şekilde aynı birimleri alt alta yazdım. Diyorum ki 1 litre 1000 mililitre ise kaç litre 583 mililitredir? Hemen çektim kesir çizgimi. İçler dışlar çarpımı yaptım. 1 çarpı 583 eşittir 1000 çarpı x olur çocuklar. Burada x'i yalnız bırakmak için her tarafı 1000'e bölüyorum. Şöyle her tarafı 1000'e böldüm. 1000'e bölmek demek, bunlar birbirini götürdü. 1000'e bölmek demek, şurada bulunan hayali virgülümü sola kaydırmak demek. Bir tane kaydırdım, bir sıfırımı sildim. Bir tane kaydırdım, sıfırımı sildim. Bir tane daha kaydırdım. 0,583 litre olarak buldum. Yani 583 mililitre 0,583 litre. Yani aslında bunu direkt 1000'e de bölebilirsiniz. Merdivenden de yararlanabilirsiniz çocuklar. 62 metreküplük gaz tankının hacmini santimetre küp cinsinden bulun demişim. Burada hemen bakıyorum. Sağ tarafta grafiğim var. Ben neredeyim? Metreküpteyim ve bana santimetre küp cinsinden bulmamı istiyor. Merdivenlerden inerken yük almak kolay olduğu için, inmek kolay olduğu için yük alıyordum. Şimdi 1, 2 basamak ineceğim. Her basamakta 1000 ile çarpacağım. Yani ne demek bu? 62 çarpı 1000 çarpı 1000 olacak çocuklar. Yani 62 çarpı 10 üzeri 6 santimetre küpe eşit olacak. Şöyle de söyleyebiliriz. Yine oran orantı. 1 metreküp 1 çarpı 10 üzeri 6 santimetre küp ise iki basamak olduğu için her basamakta 10 üzeri 3 yani 1000 ile çarpmak demek. İki basamakta 10 üzeri 6 ile çarpmak demek. 62 metreküp x kadardır diyorum. Sonra içler dışlar çarpımı yapıp x eşittir 62 çarpı 10 üzeri 6 santimetre küp olarak buluyorum çocuklar. Bir sonraki sorumuza bakalım. 25 litre kaç metreküptür? Çocuklar şimdi biz 1 litrenin 1 desimetre küpe eşit olduğunu biliyoruz. Şimdi litre ile metreküp arasında bir geçiş yapmam gerekecek. O zaman önce ben bu litreyi desimetre küpe çevirip sonra o desimetre küpün kaç metreküp olduğunu bulsam daha iyi olmaz mı? 25 litre 25 desimetre küpe eşit. Yazalım. 25 litre eşittir 25 desimetre küp olur. Eğer böyleyse 25 desimetre küp Kaç litre? Ben şu anda özür diliyorum. Kaç metreküp bunu arıyorum. Desimetre küpüm buradayım. Bir basamak yukarı çıkacağım. Yukarı çıkmak demek 1000'e bölmek demek her basamakta. Yani 25 bölü 1000'den 0,025 metreküp olarak buluruz. 25 litre